Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Polis özel harekatı özel kuvvetlerin selamını getirdik.
Sağ olun. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Binadaki balkonlardan etrafı tamamen görebilirsiniz. Ana binanın tek girişi var. Duvarlar çelikten güçlendirilmiş, betondan yapılmış. Ama yıkılmaz değil. R P G'ye dayanıklıdır. Ancak plastik patlayıcı ya da başka bir şey kullanırlarsa dayanmayabilir. Allah yardımcımız olsun.
Allah kahretsin. Bomba yüklü bir araca benziyor. Arkadaşlar binanın girişine doğru bir araç yaklaşıyor. Bomba yüklü kamyon olabilir arkadaşlar.
Laparoskopik kolesistektomi. Bir çeşit safra kesesi operasyonu. Daha çok anlatacak şey var ama şimdi çalışmam lazım. Görüşürüz.
Turkcell olarak o söylenmesi zor şeyleri...
Bir şey soracağım.
Ne var? Ben ne yapabilirim abi?
Welcome to Eurasia Youth Athletic Games iki bin on altı.
Türkiye adına da Recep İvedik yarışıyor.
Hakem Bey, sporcum hazır da kaç hakkımız kaldı?
Maalesef koparmalarda uçak yandı. Sikmede de son haklar şu an. Yarışma bitmek üzere zaten.
Kolay değil. Asıl mesai eve gelince başlıyor. O uyuyana kadar onunla oynamak büyük enerji ister.
Şşş, ateş etme. Sakin. Ateş etme.
Ne zaman oldu? Geçenlerde oldu. Sanki bu izler en fazla bir iki günlük.
Ne diyorsun lan sen?
Akşam akşam başım belaya sokma benim.
Adam gibi konuş efendim lan.
Vallahi benim suçum yok. Yemin ederim suçum yok komiserim. Vallahi benim suçum yok komiserim.
Lan! Bende biraz şeytan tüyü vardır komiserim. Kadınlarla iyi anlaşır.
Güvenlik güçlerinin takibinde olacaksın. Bu senin için son uyarı.
Her iki ailenin çocuklarında doğduğu gün çocuklar birbirine karışmış.
Sanki Karadeniz'in bütün yaylalarını burnuma çekiyorum. Uy.
İsmet, delirtme adamı.
İsmet Bey'in sınıfındaki yirmi öğrenciden on sekizi üniversite sınavını kazanmış. Kısmet Bey'in sınıfındaki yirmi öğrenciden on dokuzu üniversite sınavını kazanmış.
Yalan!
Hayatı dolu dolu yaşamak isteyenlere...
Sizinle reklama taştım ama.
Eti bir dolu.
Görüşme bu kadınla bir daha. Gelmesin evimize. Gözüm hiç tutmadı onu. Bır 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 başımın etini yeme. Bir rahat yok be. Bu evin patronu benim. Ben. Açma bu konuyu bir daha. Ben evliyim. Karımdan da ayrılmayı düşünmüyorum. Koyabileceğim her yere baktım. Yok. Vallahi yanlış giden bir şeyler var da bu yanlışları yapan kişi ben değilim. Nedense senin şubeye gitmenle birlikte her gün yeni şeyler çıkıyor karşıma. Allah'ım sen bize yardım et. Sen annenin neden öldüğünü biliyor musun? Nasıl değerlendiriyorsunuz pozisyonu?
Futbol tarihimiz böyle offside'lerle doludur.
Hocam ne yaparsan program yapamayız.
Kusura bakma devre. Yanlış yaptınız. Bu oyun böyle oynanmaz. Senin ekip sabah şakayla karışık bayağı yüklendi bana.
Demir, sakın delik deşik olursun.
Aptallık etme. Kaldır ellerini.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Faturalarınızı düzenli olarak ödeyebiliyor musunuz?
Gülüş aynı ben.
Biraz da ben.
Ücretsiz check-up da Euromaster'da.
Şaka mı bu ya?